Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün iki bin yirmi beş yılında Ö T V muafiyeti ile engelli aracı almak konusunda, e, sizlerle bir sohbet, muhabbet mahiyetinde bir video yapmak istedim. E, koşullar neler? E, araç almak mantıklı mı, değil mi? Bu konular hakkında sizlerle bir sohbet mahiyetinde bir video olacak bu. Umarım, e, sizler için de faydalı olur. iki bin yirmi beş yılında Ö T V muafiyetiyle araç almak, e, nedir, nasıl alınır ve koşulları nelerdir? Bu konuları videomuzda konuşacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz yıl sonunda Aralık ayında, e, Ö T V muafiyetinde yeni düzenlemeler gerçekleşti ve bu düzenlemeler bizim için kısıtlayıcı, engelliler için gerçekten de olumsuz koşullarda, yani olumsuz olarak bizlere yansıdı. Bunlar nelerdi? E, biliyorsunuz Ö T V muafiyetindeki, e, beş yılda bir alıp satma olayı artık on yıla çıktı. on yıl boyunca bir kere araç alınabiliyor. Tabii ki beş yıl sonra araç satılabiliyor ama on yılda bir kere araç alınabiliyor Ö T V muafiyetiyle engelliler için. Bunun yanı sıra bir de bu araçların, e, yerlilik oranları yüzde kırk ile sınırlandırılmış oldu. Yani yüzde kırk yerli araçlar Ö T V muafiyetiyle alınabilir, e, durumda oldu. Ve bu gerçekten kısıtlayıcı, engelliler için, e, yani hoş olmayan bir, e, konu oldu. iki bin yirmi beşe gireceğimiz tam, e, işte yeni limitin belli olacağı, insanların yeni araç alma arefesinde, e, bu araçları alamama durumu, işte kapora verenlerin kaporası yandı, geri iade ettiler, araçlarını ayırtmışlardı, alamadılar vesaire, bir sürü problem, mağduriyet yaşandı. Ama baktığımız zaman iki bin yirmi beş yılında Ö T V muafiyetiyle araç alınabilir mi? Alınır mı? Alınması mantıklı mı? Bu sorular hala kafamızda. Çoğu kişi vazgeçti araç almaktan. Çünkü yüzde kırk yerli alacağımız araçları on yıl boyunca kullanmak, servis maliyetleri, araçların yıpranmışlığı vesaire, e, hepsi kafamızı karıştıran sorular olarak, e, hepimizin, e, önüne geldi. Bu noktada baktığımız zaman iki bin yirmi beş yılında araç, e, Ö T V muafiyetiyle alınır mı, alınmaz mı? Tabii ki bu kişinin kendi vereceği bir karar ama gerçekten, e, bizim için, e, çok sınırlayıcı, kısıtlayıcı bir, e, şey oldu. Bu tabii ki biz bu noktada, e, bunu kabul etmedik. Bunu, e, yani bu yasanın geri çekilmesini, bu yasanın, e, devamında bizleri mağdur edeceğine dair birçok, e, girişimde bulunduk. Birçok işte basın açıklamaları yapıldı, birçok, e, Twitter'da, e, şeyler, e, Tepkimizi koyduk. Birçok şekilde e, tepkimizi dile getirmeye, CİMER'e yazdık, BİMER'e yazdık. İşte bir sürü elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık ama bir sonuç alamadık. Çünkü böyle bir yasa e, teklifi sunuldu ve meclisten geçti. Bir gecede e, bu kısıtlamalar geldi. Peki baktığımız zaman e, on yıl boyunca bu yerli araçlar alınabilir mi? E, alınıp kullanılabilir mi? Bizim için faydası olabilir mi? E, öncelikle buna bakalım. Arkadaşlar bu yüzde kırk yerli araçlar çok sınırlı sayıda. Biliyorsunuz bu konular hakkında da video yapıyorum. Bu ayda hangi araçların alınacağına dair videoyu yaptım. Kanalımızda mevcut, oradan bakabilirsiniz araçlara. Ama e, bu araçlar biz engellilerin e, birçok noktada ihtiyacını karşılayacak araçlar değil arkadaşlar. Neden değil? Şimdi baktığımız zaman engelliler e, nasıl araçlar istiyor? Bunlara bir bakmak lazım. Şimdi arkadaşlar engelli insanların farklı ihtiyaçları tabii ki olabilir. Kimileri normal araçları da kullanabilir ama çoğunun geniş, bagaj hacmi yüksek, kullandığı teçhizat olsun, kullandığı akülü araç olsun, normal tekerlekli sandalye olsun, bagajına sığabilen geniş araçlar almak durumunda engelliler. Ve bu noktada baktığımız zaman e, yani daha çok hani engel durumuna göre tabii ki değişir bu e, başta da söylediğim gibi ama e, normalde engellilerin alacağı araçlar minivan tarzı, minibüs tarzı araçların olması aslında engeller için daha rahat e, hareket etmelerini, daha rahat seyahat etmelerini sağlayacak araçlar oluyor. Ama bu minivan tarzı araçlara baktığımız zaman bunların Ö T V oranları yüzde on sekiz, yüzde yirmi civarında ve e, baktığın zaman Ö T V'den muaf da olsa çok bir indirim olmuyor ve e, hemen hemen aynı paralara almış oluyoruz. Bu da biz engellilere bir avantaj sağlamış olmuyor. E, bu araçları tabii ki alıp kullanamıyoruz bu nedenle. Ama bir diğer araç da tabii ki S U V dediğimiz geniş hacimli araçlar. S U V araçları dediğim gibi önceden alabiliyorduk ama bu yüzde kırk yerlilik oranı e, bizim e, belimizi bükmüş durumda ve artık alamıyoruz. Bu noktada baktığımız zaman engellerin işte yüzde kırk yerli dediğimiz araçların çoğu sedan, birkaç tane e, B S U V diyebileceğimiz araçlar var. Onlar da çok hacimli araçlar değil, ufak hatchback araçlar kadar ancak hacme sahip. Bu noktada gerçekten engellilerin iki bin yirmi beş yılında araç alıp ihtiyacını görme durumu e, yok gibi duruyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda baktığınız zaman. Tabii ki birçok suistimaller yapıldı. İşte e, herkes yakınını gösterip işte dedesini, e, nenesini gösterip araçlar aldı vesaire ama bunların denetlenmesi sağlanarak engelleri mağdur etmemek daha mantıklı bir yöntemdi. Ama dediğim gibi bu mümkün olmadı ve E, şu anda biz engeller iki bin yirmi beş yılında ötv muafiyeti gibi e, bir hakkımızı yani resmen e, elimizden alınmış gibi bir durumdayız arkadaşlar. Baktığımız zaman e, yani gerçekçi bakmak gerekirse alınmasın diye yapılmış bir düzenleme gibi oldu maalesef. E, siz de tabii düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz bu noktada. E, bir diğer husus da şu arkadaşlar. E, yine iki bin yirmi beş yılında e, böyle araç almak isteyen veya ihtiyacı olan, e, ben kullanırım diyen arkadaşlar, e, tabii ki mecburiyetten dolayı da, çünkü araç bir ihtiyaçtır. Hiçbir zaman yatırım olarak biz görmedik, değerlendirmedik araçları. Hele engeller olarak bunu hiç şu şekilde bakmadık. Alalım da kar edelim, işte Ö T V'siz alalım da satalım vesaire gibi. E, ben kendi namıma konuşuyorum. Tabii çoğu engelli arkadaşım da bence böyle düşünüyordur. E, biz bunu kar için düşünmedik. İhtiyacımızı görmek, seyahat etme özgürlüğünü elimizde e, olması için istedik bu durumu. Ama maalesef ki dediğim gibi kısıtlanmış durumdayız. E, bir de yine de zorunda, e, araç almak zorunda olan e, engelli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Bunlarda da arkadaşlar farklı farklı şeyler oldu. Ne oldu? Mesela bu yüzde kırk yerlilik oranını taşıyan araçlar, e, araçların fiyatları ne olduysa bu yasadan sonra hemen artmaya başladı. Periyodik olarak her ay bakıyoruz, sadece o araçların fiyatları artıyor. Diğer araçların fiyatları ne hikmetse yerinde sayıyor. E, baktığımız zaman yüzde kırk yerli olan sedan araçlar bile S U V'lardan, C S U V'lardan falan daha pahalı olmaya başladı ne hikmetse. Baktığımız zaman gerçekten akıl alır bir durumda değil. Bunu da e, elinde tutan işte bayiler yüzde kırk yerlilik oranını taşıyan e, araçlara bir e, zam yaptı. E, baktığımız zaman hem hak elimizden alındı hem bayiler, markalar bu konuda fırsatçılığa gitti. Yani resmen e, mağduriyetimizin üstüne mağduriyet eklenmiş oldu. E, bakıyoruz, sedan bir araçtan bahsedelim arkadaşlar. Aynı markanın yerli olmayan bir C S U V'sinden daha pahalı oldu. Yani şimdi bu akıl mantık alır gibi değil baktığımız zaman. Ama ne yazık ki bunu da bayiler krizi e, fırsata çevirmiş durumda ve biz engellilerden e, bu paralar e, tahsil edilmiş durumda. Yani çok değil arkadaşlar, bir yıl önce ötv muafiyeti değil, normal fiyata alacağımız araçları, yani bir milyon yüz, bir milyon yüz elli bin liraya alacağımız araçları normal fiyat üzerinden söylüyorum. Şimdi ötv muafiyetiyle bir milyon yüz bin liraya alıyoruz.
Baktığımız zaman tabii ki enflasyon vesaire var ama onlardan hariç farklı farklı zamlar var bu araçlara yapılan. Yani gizli gizli bu e, araçların fiyatlarını arttırdılar. İki ay içinde tavan yaptı araçlar. Yani e, inanın arkadaşlar, iki milyona kadar çıktı sedan aracın, bir aracın fiyatı. Şimdi marka vermeyeyim. Ama iki milyona kadar çıkan e, aracın inanın eğer ki Ö T V muafiyetinde bu yüzde kırk yerlilik olmasaydı bu araç bir milyon iki yüz bin liraya, bir milyon üç yüz bin liraya satılıyordu. Ama dediğim gibi altı yüz yedi yüz bin liraya kadar bir e, fırsatçılık söz konusu burada. Siz de bunları görüyorsunuz. Engelli arkadaşlar, araştıran arkadaşlar bunun farkında. Baktığımız zaman siz de e, farkındasınız listelerin, fiyatların. E, ve arkadaşlar işte çeşitli çeşitli şeyler, normal alacağınız zaman indirimli fiyat söyleyip Ö T V muafiyeti dediğiniz zaman size zamlı, daha yukarı e, şekilde fiyatlar söylüyorlar. Bu noktada da dediğim gibi e, birçok fırsatçı yine e, işe el atmış durumda. Bunun haricinde yine e, bu aracılar var satan, e, muafiyet kapsamında araçları bayilerden opsiyonluyorlar ve e, size daha üstünden kar ederek satıyorlar. Bu noktada da sizlere önerim şu olacaktır arkadaşlar. Bu aracıları e, tercih etmeyin. Boşuna paranızı kaptırmayın. Gidin direkt bayidir, distribütördür, düzgün bir bayi, düzgün çalışan insanları bulmaya çalışın. Almak zorundaysanız araç. Bunu söyleyebilirim bu konuda da. Yani iki bin yirmi beş yılında özetle arkadaşlar Ö T V muafiyeti noktasında avantajımız gerçekten yok olmuş durumda. Dezavantajlı duruma geçmiş durumdayız ve gerçekten engeller için kötü bir yıl diyebilirim. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi e, yorumlar kısmına belirtirseniz ben de çoğu yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Sizlerle etkileşim kurmak adına sizlere e, yanıt vermeye çalışıyorum. Umarım e, faydalı olur. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi bu şekilde e, birbirimizle etkileşim halinde oluruz diyorum. E, böyle bir video yapmak istedim sizlerle. E, iki bin yirmi beş yılındaki Ö T V muafiyeti hakkında bir video olsun istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.